Efendim herkese yeniden merhaba. Bu yıl yedinci yılını idrak ettiğimiz on beş Temmuz iki bin on altı hain saldırısının yıl dönümünde Genel Yayın Yönetmeni olduğum M beş Savunma ve Strateji Dergisi adına e, söyleşisini yaptığım dönemin Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı'nın söylediklerinden bir tartışma ortamının çıkmış olmasından memnunum. Çünkü sonuç itibariyle o gecenin en kritik kararlarını almış ve sabahın en erken saatlerine kadar bütün bir gece boyunca hain saldırıya karşı direnişi çeşitli cephelerde e, toparlamış bir komutanın söyledikleri ve uyarıları önemliydi. En önemli tartışma özellikle on dört e, Temmuz iki bin yirmi üç günü Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan e, Barış Terkoğlu yazısında bile bile Lades darbesi başlığını taşıyordu. Daha sonra birçok yazar, işte bugün de Nedim Şener, FETÖ'nün ihanetini unutmak, unutturmak yok şeklinde bir yazısında aynı konuları değerlendiriyor. Yani bu önlenebilir bir da, darbe girişimi miydi veya bu önlenebilir bir ihanet miydi? Böyle bir tartışma var. Eğer mikro açıdan bakarsak, yani salt on beş Temmuz iki bin on altıya bakarsak, belki öncesindeki yüksek askeri şuralarda daha kuvayi milliyeci, daha vatansever ve Amerika ve NATO'nun kontrolünde olmayan subay kadrolarının öne çıkarılması halinde bu e, darbenin bir şekilde önlenebileceğini söyleyebiliriz. Niçin? E çünkü mesela örnek veriyor. Üç Tugay komutanı var Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın. Bunlardan biri komutanı Semih Terzi kalıyor dönemin Genelkurmay Başkanı'nın e, kararıyla. Fakat diğer iki FETÖ'cü aday e, devre dışı kalıyor. Oraya vatansever subaylar geliyor. Şimdi şöyle düşünecek olursanız, Özel Kuvvetler Komutanlığı gibi çok özel bir komutanlığın üç tugayının üçünün de FETÖ'cü ve Semih Terzi gibi adamlar olduğunu düşünürseniz on beş Temmuz iki bin on altının altından kalkabilir miydik, kalkamaz mıydık diye de düşünmeden edemezsiniz. O yüzden esasında tarihsel süreç içinde baktığınız zaman on beş Temmuz iki bin on altı bir gün olacak olan bir darbeydi. Tarihsel süreç. Bu tarihsel süreci ben size şimdiden gençler söyleyeyim.
on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini yapan dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren liderliğindeki beşli kadronun yol açtığı ve bugünlere kadar getirdiği bir sürecin sonunda yaşanıldı on beş Temmuz iki bin on altı. Çünkü bütün kayıtlar, bütün kayıtlar özellikle bin dokuz yüz seksen iki sonrası harp, e, okulları, Kuleli ve harp akademilerinde yürütülmüş olan bütün soruşturmalar FETÖ diye bugün adlandırdığımız casusluk şebekesi ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından oluşturulmuş yapının askere sızma sürecinin on iki Eylül darbesiyle ve bizzat Kenan Evren'in göz yummasıyla başladığını gösteriyor. Hiç kimse parmağının arkasına saklanmasın. on beş Temmuz esas olarak bir de-, tarihi derinlik olarak baktığınızda tamam, yetmişli yıllar, sek-, altmışlı yıllarda işte komünizmle mücadele, şu bu falan filan, onları bir kenara bırakın. Ama FETÖ'nün, FETÖ diye adlandırılan o cemaat hareketinin Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki kırk yıllık, ya kırk yıl, kırk yıl biriktirerek gelmişler. Diyor ki Zekai Paşa bana verdiği şeyde, e, demeçte. on iki şey on beş Temmuz iki bin on altının öncesine ve sonrasına, yani son, öncesine baktığımızda Türkiye'nin bütün önemli Tugay, alay ve birliklerinin başında FETÖ'cü komutanların olduğu görünmektedir diyor. Bugün biraz önce e, Cihat Yaycı Paşa'nın lafına baktım. Subayların yüzde altmış dördü FETÖ'cü olarak bu işe katıldı diyor. Yani esasında on beş Temmuz iki bin on altıda atlatmış olduğumuz facia büyük. Büyük. Yani bu kadar güçlü bir yapılanma tamamen zaman değişimi nedeniyle, yani on beş Temmuz'u on altı Temmuz'a bağlayacak olan gece yarısı saat üçte değil de dokuz, dokuz buçukta başlaması nedeniyle kontrol altına alınabilmiş bir noktadır. Eğer planladıkları gibi gece üçte hepimizi yatakta bassalardı hiçbir şey yapamayacaktık. Geçelim. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve e, ben bu e, sohbette e, atlanmaması gereken bir noktayı da sizlerle paylaşmak için yapıyorum bu videoyu. E, dedi ki E, şey, e, Zekai Aksakallı. E, şöyle bir cümlesi var. Ben Özel Kuvvetler Komutanı olduktan sonra Kıbrıs'ta Türk varlığının korunması için bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın başarıya ulaştırılmasında tarihi rol oynamış Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın yaşadığı Süleymaniye olayı gibi kötü tecrübeleri dikkate alarak çok geniş bir coğrafyada görev yapan özel kuvvetleri doğru ve temel bir çerçevede yönetmek, prensipler dahilinde hareket etmesini sağlamak için sekiz maddelik Özel Kuvvetlerin Temel Prensibi adlı adı altında emir yayınladım ve imza karşılığı her personele tebliğ edilmesini ve sürekli ceplerinde taşınmasını istedim. O gece şehit olan e, kahraman astsubayımız Ömer Halisdemir'in cebinde bulmuş o sekiz emiri kanlı bir şekilde. Ya çünkü milletimizin başını öne eğdiren çuval hadisesi olarak bilinen Süleymaniye olayı yaşanmıştı. Bu bir emir komuta zafiyetiydi. Kritik zamanlarda emir beklememeli. Alandaki liderler muhtemel durumlara karşı önceden tedbir almalıdır. Nedir Süleymaniye olayı? Amerika Birleşik Devletleri'nin dört Temmuz iki bin üç günü Türk Özel Kuvvetler Komutanlığı'na bağlı kahraman Mehmetçiklerimizin başına çuval geçirmesi olayıdır. Demek ki Türk Silahlı Kuvvetleri ve özellikle Zekai Aksakallı gibi paşalar bunun e, acısını ne kadar yaşamışlar ki bu, bu tür emre dönüşmüş. Çünkü stratejik bir komutanlık olan özel kuvvetler mensuplarının bir liderde bulunması gereken A B C D olarak formüle ettiğim adalet, basiret, cesaret ve dirayet özelliklerine sahip olması gerekmektedir diyor. Ben bu sekiz maddenin hepsini size saymayacağım. Yani sekizinci maddeyi sayacağım. sekizinci madde. Bu emir sekizinci madde, özel kuvvetler. Durum ve şartlar ne olursa olsun esarete düşmek ve teslim olmak asla düşünülemez. Şehadet esastır. Yani o gün komut, emir komuta zinciri nedeniyle e, esir düşmüş olan Özel Kuvvetler Komutanlığı mensuplarının yaşamış olduğu acıyı çok iyi bilen bir komutan, o esir düşmenin emir komuta zincirindeki bağlantısızlık ve Ankara'dan gelen talimatlarla alandaki durumun çelişkili olmasından kaynaklandığını da bilen bir komutan, emrindeki askerlere bir tek şey emrediyor. sekizinci madde. Durum ve şartlar ne olursa olsun esarete düşmek ve teslim olmak asla düşünülemez. Şehadet esastır. Şimdi anlıyoruz Ömer Halisdemir'in o yürüyüşünü.
Yürüyor. Şehadete doğru yürüyor. Çünkü o koynundaki sekiz maddelik şey emir çerçevesinde sekizinci madde, orada şehadet esas. Teslim olmayacak. Ve onu kimse de teslim almayacak zaten. O nedenle o kadar rahat, ölümle barışmış bir şekilde yürüyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi tabii bu büyük bir olay. Bu, bu Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın bünyesindeki bütün vatansever evlatlarımızı da selamlıyorum. Bu büyük bir olay. Bu, bu kolay bir iş değil. Bunu kabullenmek ve e, şey yapmak e, ve gerçekten e, bu yönünü de sizlere aktarmak istedim. Hep e, kafanızda bir soru işareti olmuş olabilir. Ömer Halisdemir nasıl yürüdü oraya? İşte böyle sekizinci madde çerçevesinde yürüdü. Özel Kuvvetler Komutanlığı müttefikinin şerefli askerinin başına tuzakla el koyup çuval geçiren Amerika Birleşik Devletleri'ne bu sekizinci maddeyle bir de bir şey, bir şey daha söylüyor. Bir daha sakın yanıma yaklaşma. Yaklaşma, vuracağım. Nitekim dikkat edin. Gerek Süleymaniye Havalimanı'nda o e, Haseke'deki e, elebaşı, P Y D P K K'nın elebaşısı Mazlum Abdi, Kubat Talabani ile hatırlıyorsunuz değil mi? Havaalanında Amerikalılar yanlarındaydı. Füze ne tesadüf yanlarına düştü. Yine Haseke'de Amerikalıların üstünde bu adamı koruyorlardı. Amerikalı askerin burnunun dibine düştü Türk'ün füzesi. Bu Türk'ün dört Temmuz iki bin üçü unutmadığını, tam tersine Amerika'ya da unutturtmayacağını gösteren önemli bir emirdir. O yüzden baktığınız zaman gerçekten önemli bir detay olarak sizlerle paylaşmayı arzu ettim. Hoşça kalın.